Herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte daha önceden yapmadığım trade up yapacağım. Daha önceden kanalda trade up videosu yoktu. Şimdi ilkini yapacağız. Bu serinin devamı gelecek tabii ki de. Görmek istiyorsanız ve bu videoyu beğendiyseniz abone olup zili açabilir ve bu videoya beğeni bırakabilirsiniz. Denememi istediğiniz, sizin deneyemediğiniz trade up'lar varsa da yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Şimdi bu videoda yapacağımız trade up'ta AWP Atheris ve AK-47 Slate'i hedefliyoruz. Elimizdeki itemlar bunlar. FAMAS Kamufle'den 8 adet var. Prizma koleksiyonundan bir tane UMP45 osilatör var. Bir tane de MP5 SD Condition Zero var. Şimdi hedeflediğimiz koleksiyon Prizma koleksiyonu. Bakın burada morları görebiliyorsunuz. AWP Atheris'i hedefliyoruz. Dediğim gibi bir diğeri de burada da AWP dış iskelet gelirse güzel olur. Bunda da AK-47 simsiyah gelirse güzel olur. Yani şu anda 3 tane hedefimiz var ama en büyük hedef AWP Atheris Minimal Wear. Elimizdeki itemlerin 9 Minimal Wear, bir tanesi MP5 SD Field Tested. Şimdi trade up'ımızı yapalım isterseniz. Elimizdeki şans %25 ile %30. Bunun sebebi de FAMAS'tan, yani Prizma koleksiyonunda çokça mor olması. Ekleyelim şimdi bunları. Takas kontrolünde kullanalım hocam. Eğer gelirse edeceğimiz kar 2 katı. Yani şu anda bu trade up'a verdiğimiz para 75 lira, kazanacağımız para ise 120 lirayla 150 lira arası. Yani Atheris şu anda 150 lira. Gelirse kar. Diğerleri gelirse sıkıntı. Tabii ki de üçünden başka gelirse sıkıntı. Şimdi hazırız abi. Bakalım ne gelecek. Ne gelecek abi? Gönder gelsin. Gönder gelsin. Zarar ettik tabii ki de. MP5 Gauss Prizma koleksiyonundan. AWP Atheris tabii ki de burada hedefimizdi. Zarar oldu. Yapacak bir şey yok. Bu video bu kadar diyelim o zaman. Dediğim gibi denememi istediğiniz trade up'lar varsa yorumlara mutlaka yazın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.